Merhaba çocuklar, merhaba çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kangi setiyle video çekeceğiz. Buradan konuşuyor, buradan düdük çalıyor, buradan da şarkı söylüyor.
Merhaba çocuklar, merhaba arkadaşlar. Yaman'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün Thomas trenlerle beraber bir oyun videosu çekeceğiz. İşte burada yeşil trenimiz var, Percy. Yanında da mavi trenimiz Thomas. Burada bir tane vincimiz var. Vincimizin adı ne Yaman?
Kangi.
Kangi. İşte burada Minecraft karakterlerimiz de var. Bunları yeni aldık. Bu karakterin adı ne?
Ama ben tanımıyorum. Bu golem.
Bu mavinin adı ne?
Steve.
Steve. Bu elindekinin adı ne?
Wow. Golem.
Golem. Bakalım onun yüzüne bir.
Koskocaman burnu var.
Bakalım. İşte bu da Golemmiş. Şimdi bu Minecraft karakterlerini vagonlara koyacağız ve treni çalıştıracağız. Minecraft karakterlerini Thomas ve Percy gezdirecek. Öyle mi yapacağız Yaman?
Evet.
Hadi yapalım mı?
Hadi.
Hadi bakalım. Şimdi Steve hangisine binecek?
Thomas'a.
Thomas'a gidiyor ve Thomas'a bindi.
Önce silahını koydu arkadaşlar.
Evet. İşte bakın Thomas'ın vagonunda Steve. Bir Minecraft karakteriymiş o.
Şimdi evet, bu da bir Michael.
Şimdi Percy'nin vagonuna da şu binsin. Kahverengi çocuk.
Hmm, tamam. Bu çocuk değil ki, bu da adam.
Hadi bakalım şimdi. Tamam, o da adammış. Şimdi o da Percy'nin vagonuna binecek. Bakalım neler olacak. Burada da düğmelerimiz var. Müzik çalıyor. Evet, şimdi hazırız. Önce müziği çal. T'ye bas istersen.
T, T bastığımızda şarkı çalmıyor.
Thomas'ın T'sine.
Buna bastığımızda konuşuyor bu. Buna bastığımızda şarkı çalıyor.
Hadi o zaman önce şarkımızı çaldır.
Önce götüreyim.
Önce evet başladı. Yaman saldı. Thomas oradan kestirmeden gidiyor. Percy de buradan gidiyor. Ve Percy gidiyor. Şimdi Thomas da geliyor. Aa, Thomas durdu Yaman.
Aç.
Thomas da geliyor. Arkasından da Carly geliyor.
Bu dursun.
Çalıştırdı. Evet, şimdi Percy. İşte Minecraft karakterlerini gezdiriyorlar. Bakın. Aa, Carly takıldı. İnanılır gibi değil. Carly sıkıştı oraya. Carly'yi kurtar. Değişik şeyler yapıyor, bakar mısın?
Çünkü pençesi büyük geliyor buraya.
Tamam.
Eyvah, kancasını da çıkarttın. Kancasız mı gidecek?
Çok acımış.
<laughs> Tamam.
Öyle dedi baba.
Çok mu acımış canı?
Evet.
Evet, Thomas geldi. Carly kancasız çok hızlı. Burada değişik şeyler oluyor. Steve düştü.
Aa.
Percy, Percy'yi elleme. Percy gitsin.
Hadi.
Bir tane de kırmızı oyuncak arabamız var. İşte Thomas. İşte harika gidiyorlar. Süper. Carly burada devrilmiş.
Hadi Thomas kaç Percy, hadi Thomas kaç Percy'den. Şimdi Percy'den buraya kapacağım. Kapacağım. Al bakalım Percy ceza.
Percy durdu.
Önce Thomas yakalarsan şöyle kapatacağım.
Evet, Percy durdu babacığım. Thomas takıldı, hemen düzeltelim. Evet, Thomas'ı düzelttik. Carly'yi de sal. Şimdi Percy'yi aç, sonra Carly'yi salalım. Ve Percy'yi açtık. Ve şimdi Carly de geliyor. Ve arkasından Thomas. Ve Yaman Thomas'ı durdurdu. Thomas'ı saldık. Vagonunda da Steve var. Bakar mısınız?
Ula nasi.
İşte Percy. Percy'nin vagonunda da kahverengi adam var.
Wow.
İşte burada. Vinç'in adı neydi?
Kongi.
Kogli.
Kangi kangi.
Kangi pardon. İşte geliyorlar. Şimdi Thomas geliyor. Bakalım Thomas'ın arkasında.
Ama la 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 no.
Eyvah, Percy yetişti. Percy'yi durdurduk yine. Çok güzel bir set değil mi?
Evet.
Şimdi şu topu da bırakalım. Vinç'teki.
Dur. Önce şuradaki eliş yapsın. Thomas'ta.
Steve'i indirip bu vinç'teki yükü koyacağız değil mi topu?
Ama
Percy'ye yapalım o zaman. Bekle.
bir böyle kaldıralım. Ah.
İşte Percy geliyor.
Burada kapat.
Bravo.
Oh no!
Ve bir polis arabası geldi buraya.
Merhaba.
Videomuzu kapatalım. Videomuzun sonuna geldik.
Tamam. Kanalıma abone olmayı unutmayın çocuklar.
Şu aşağıdan kanalımıza abone olabilir, Yaman'ı destekleyebilirsiniz.
Görüşürüz. Evet.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kal.
Hoşçakalın. Beni takip edebilirsiniz. Şu aşağıda abone ol yazıyor. Ağla başlıyor arkadaşlar. Ona basın, bana destek oluyorsunuz.
Hoşça kal Yaman.
Hoşçakalın.